Yeni Akit'in manşeti Rant İttifakı'nda koltuk ihtilafı diye bir manşet var. Kamuoyuna karşı birlik pozları veren partiler perde arkasında birbirini yiyor. Başkan Erdoğan liderliğindeki Cumhur İttifakı'nı devirmeyi hedefleyen Zillet İttifakı'nda kimse kimseyi iplemiyor. Masadan uzak tutulan gizli ortak H D P'nin oturdukları koltukları bize borçlar çıkışının ardından İYİ Parti'den de C H P'den de bizim oylarımızı seçildiklerini unuttuğu açıklaması geldi. Davutoğlu masada oturulacak koltuğu, Babacan İttifakı ismini, Akşener aday olacak kişiyi sorgularken rant ortaklığının çatırdamaya başladığı ifade ediliyor. Akşener'in gözü Cumhurbaşkanlığında. Yani bence Akşener'i Erdoğan'ın karşısına çıkarmayı hedefleme konusunda böyle bir proje çöker bence. Yani ittifak dağılır. Ama Erdoğan'ın karşısında inadı bırakıp da Meral Akşener'in hamle yapıp da Kemal Kılıçdaroğlu'nu ikna edip bir Ekrem İmamoğlu'nu, bir Mansur Yavaş'ı aday olarak çıkarması halinde Erdoğan'ın karşısında şansları olabilir. Yani o açıdan bakmak lazım ama eldeki malzeme bu kardeşim. Kılıçdaroğlu ve Akşener, ikisinden birisi kırk katır mı kırk satır mı, birisi Cumhurbaşkanı adayı olacak. İşte bununla ilgili birbirlerine karşı akıl oyunları oynayaraktan buradaki yazıya göre elimine edilemezse geri planda kalabileceği bahsediliyor. Bağımsız Ülkücüler Platformu kurucusu Adnan Baran, H D P İYİ Parti'ye biz olmasak o koltukta oturamazdınız çıkışını yapıyor. İYİ Parti ise C H P'ye İYİ Parti oylarıyla belediyeleri kazandığınızı unutmayın diyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem H D P hem İYİ Parti baskı kuruyor. Diyor ki siz özellikle İstanbul ve Ankara'da belediye seçimlerini kazanamazdınız, biz olmazsak deniyor. Cumhuriyet Halk Partisi de İYİ Parti'ye diyor ki biz size on beş milletvekili vermeseydik, partiden geçiş yap, hülle yapmasaydık siz de e, giremezdiniz seçime şeklinde. Senin de bize diyet borcun var anlamı çıkıyor. Burada karşılıklı bir atraksiyonlar var. E, burada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Gelecek Partisi Genel Başkanı, İYİ Parti Genel Başkanı masa etrafında toplanmışlar. Özellikle hangi konuda ne karar verecekler bunu hesaplıyorlar ama burada H D P'yi masada görmedik. Bu bir görüntü olabilir. H D P ile kapalı kapılar arkasında görüşme yapılabilir. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na nasıl iki gün evvel Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sakın ha, sakın ha İmralı'dakini çıkarmayı düşünme dediyse Kemal Kılıçdaroğlu'na da şunu söylüyordur. H D P kalkar da yarın ortak bir toplantıda ben İçişleri Bakanlığı'nı istiyorum, ben Dışişleri Bakanlığı'nı istiyorum, ben Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı istiyorum gibi talepler söz konusu olursa, ben Savunma Bakanlığı istiyorum gibi talepler söz konusu olursa ben bu konuyu kabul etmem Sayın Kemal Kılıçdaroğlu dediği iddia ediliyor kulislerde. İddia ediliyor. Bu konuyla ilgili Kemal Kılıçdaroğlu H D P'ye ne cevap vereceği konusunda moralinin bozuk olduğu, suratının düşük olduğu, dışa, dışa vurumlarından bu hissediliyor. Ahmet Davutoğlu da keyifli bir şekilde hem Kemal Kılıçdaroğlu'nu izledi otururken hem Meral Akşener'i izledi.
O da böyle efendim kurnazca ikisinin bu tartışmalarından keyif aldı. Kendisine oradan bir şey çıkacağını düşündü. Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu'na özellikle H D P ile ilgili vurgu yaparak stratejik bakanlıkların verilmesini istemem. Yarın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Sizin de yapılan kamuoyu araştırmaları bunlar deyip kamuoyu araştırmalarını Kemal Kılıçdaroğlu'nun önüne koyduğu, yapılan araştırmalarda ön planda bir Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkmadığı iddia ediliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da halkta karşılık bulduğunu, eğer teveccüh gösterileri de Cumhurbaşkanı adayı olarak kendisini göstermesi halinde seçimi nasıl kazanabileceğini, hangi partilerde nasıl ittifak yapabileceğini anlatıyor. Meral Akşener de özellikle ve özellikle yine H D P üzerinden gidiyor. Diyor ki sizin yani kazanabilirsiniz ama risk almamamız lazım. H D P ile ilgili kaygımız budur. Artı Cumhurbaşkanı adaylığıyla ilgili herkesin kabul edebileceği birisinin aday göstermesi de şudur şeklinde dayattığı iddia ediliyor. Yani önümüzdeki günler içerisinde bu özellikle Ahmet Davutoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener üçlü ittifakında masa etrafında olmayan diğer partilerin de kırılganlık yapıp Gültekin Uysal'ın, H D P eş başkanları Mithat Sancar ve Pervin Buldan'ın ve diğer Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'nun, Ali Babacan'ın bu masa etrafında niye olmadıkları konusunda kendi kendine sordukları, farklı bir ittifak mı gündeme gelecek diye düşündükleri de iddia ediliyor. Yani İttifaklar konusunda Millet İttifakı, Cumhur İttifakı üçüncü bir yol olarak üçüncü bir ittifak gündeme gelip gelmeyeceği tartışılıyor. Seçime hepimiz kendi adayımızla girelim diyorlar. Cumhurbaşkanlığı adaylığına girelim. Cumhurbaşkanı adaylığına girdikten sonra birinci turda kimse seçilemeyecek. Seçilemeyeceğinden dolayı en fazla oy alan adayın etrafında birleşelim veya strateji akıl oyunu ortaya koyabileceğimiz şu aday üzerinde odaklanalım, onu yönlendirelim, onu güçlendirelim ve onun etrafında halka oluşalım diye farklı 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 bakış açılarıyla bir beyin fırtınası yaptıkları iddia ediliyor. Ama sonuçta şu anda gerçekten Millet İttifakı kimi aday gösterecek bir belirsizlik var. Herkesin gönlünde Cumhurbaşkanlığı adaylığı yatıyor. Meral Akşener'in gönlünde de yarın seçim olsun, Cumhurbaşkanı seçilirse bir an evvel güçlendirilmiş parlamento sistemi kuralım ve ondan sonra ben geleyim başbakan olayım. Gördünüz mü, ben size başbakan olacağım demiştim. Sözümü tuttum. Ey halkım demeyi arzu ediyor Meral Akşener efendim.